Çok sevdiğim güzel insanlar. Hepinize en içten sonsuz saygılarımı, sevgilerimi ve hürmetlerimi gönderiyorum. Şerefle bitirilmesi gereken en ağır şey hayattır. Bu nedenle bir lokma ekmek için şerefini ayaklar altına almayı, bir anlık zevk için namusunu lekelemeyi, bir zamanlık mevki için ayak öpmeyi, günlük menfaatler için faziletini karartmaya değmez, bu dünyada değmez. Nuri Sesi Güzel'den sevdiğim bir parça var. Nuri Sesi Güzel'i seviyorum. Bütün güzellikleri seviyorum. Onun güzel bir hatırası. Aynaya Baktım parçasını sizlere armağanım olsun. Aynaya baktım, saç beyaz olmuş. Aynaya baktım, saç beyaz olmuş. Neden rengim sararmış solmuş? Neden rengim sararmış solmuş? Böyle değildim, bana ne olmuş? Böyle değildim, bana ne olmuş? Ağla gözlerim, sızla gözlerim, ben bu halıma, ben bu halıma. Ağla gözlerim, sızla dizlerim, ben bu halıma, ben bu halıma. Hayatım geçti, görmedim sefa. Hayatım geçti, görmedik sefa. Yalancı bu dünyada olur mu vefa? Yalancı bu dünyada olur mu vefa? Yarimden gördüm binlerce cefa. Yarimden gördüm binlerce cefa. Ağla gözlerim, sızla dizlerim. Sen bu halıma, sen bu halıma. Ağla gözlerim, sızla dizlerim. Ben bu halıma, sen bu halıma. Sevinçleriniz ve mutluluklarınız hiçbir zaman yarım kalmasın dileğiyle. En içten saygılar, sevgiler, her şey gönlünüzce olsun. En güzel günler, en güzel yarınlar, en güzel geceler, en güzel eğlenceler, en güzel sağlıklar ve en güzel sevgiler. Ayrıca en sağlıklı uzun ömürler yine sizlerin olsun, sizlerin olsun, sizlerin olsun. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Yerden göklere kadar seviyorum sizleri. Allah'a emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Ekrem Ciddi, saygılar, sevgiler olsun herkese.